Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere e, fırında pişen mini mini bazlamalar gibi, lavaşlar gibi bir tarif vereceğim. E, Pitaekmeği olarak geçiyor ama ben e, orijinaline sadık kalarak yapmadım. Daha böyle evimizde yapabileceğimiz, işte böyle bir peynir tabağıyla beş çayına misafire çıkarabileceğimiz oldukça pratik, kolay. E, bunu yapıp mayalama ve fırında pişme süresinde biz de peynir tabağını hazırlayarak böyle hem şık hem de lezzetli bir şeyleri misafirlerimize ya da ailemize çıkarabileceğimiz bir tarif hazırladım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle burada bir buçuk su bardağı ocakta ılıttığım sütüm var. Mutlaka ocakta ılıtın, bunu unutmayın. Bir paket instant maya ya da yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Mayamı ekliyorum içerisine ve iki tatlı kaşığı kadar şekerimi ekliyorum. Eğer vaktiniz varsa şöyle mayanın hafif aktifleşmesini bekleyebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa da direkt e, unlama kısmına geçelim. Ben beş dakika bekledim. Gördüğünüz zaten fokurdamaya başlamıştı. İçerisine üç su bardağı unu ilave ediyorum. Şöyle bir yarım bardak kadarını da ayırıyorum. Eğer gerekli görürsem yoğurma sırasında unu da ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip bir hamur yoğurma makinesiyle yoğurdum ben ama elinizde de kolaylıkla yoğurabileceğiniz böyle zahmetsiz hamurlardan bir tanesi. üç su bardağı bende yetti ama her undan una farklılık gösterdiği için mutlaka siz e, bir yarım bardak kadar ayırıp kontrollü bir şekilde ekleyin. Toparladım hamurumu. Üzerine bir streç film örtüyorum ve bir havluyla kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım şimdi bu hamurumu. Hamurum mayalanır. E ben de o sırada peynir tabağımı hazırlarım diye düşünmüştüm. E, bir saatin sonunda hamur iki üç katına çıktı gördüğünüz gibi. Ben şimdi bu kısmı hiç kesmeden hızlı hızlı göstermek istiyorum. Hamurumu eşit yirmi bezeye ayırıyorum. Neden yirmi beze yapıyorum? E, küçük küçük ekmekler yapacağız. E, bu da bizim daha kolay yenmesini ve daha böyle şık görünmesini sağlayacak. Yaptığım her bezeyi de bir çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum ve yer mayası yapacağım. Bu şekilde iki tepsi kadar çıkacak. on on öyle ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben hazırladım. Şimdi ilk tepsimi bu şekilde hazırladım. Üzerine bir mutfak havlusuyla örteceğim. yirmi dakika, yarım saat kadar tepsi mayası için bekleteceğim. Bunları tepsi mayası için bekletirken diğer kısmını yapabilirsiniz.
Bu arada da fırınınızı açmayı unutmayın. Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırında gördüğünüz gibi yarım saatin sonunda kabardı ekmeklerim ve fırına veriyorum. Şimdi fırın kısmını da göstermek istedim. Böyle çok şey istediğim gibi bir çekim olmadı ama fırında ne kadar hızlı ve ne kadar çabuk kabardıklarını görmeniz yeterli. on dakika kafi. Çok fazla pişirirseniz eğer fırında kuruyacaktır, kıtır kıtır olacaktır. Yapmayın. on dakika e, alt üst ayarda yeterli. Burada e, bir iki yemek kaşığı kadar tereyağım var. Şöyle çayın üzerine koydum. Çayın sıcağıyla eridi. İçerisine birer çay kaşığı kekik ve biberiye ekliyorum. Biberiyeyi tavsiye ederim. Eğer kullanmıyorsanız hayatınıza bir kere soktuğunuzda çok seveceğiniz baharatlardan bir tanesi. Şimdi fırından yeni çıkmış sıcak sıcak ekmeklerimin üzerine hazırladığım bu tereyağlı karışımı süreceğim. E, hem ekmeğimi yumuşatacak hem de inanılmaz bir lezzet ve o üzerindeki kekikle biberiye inanılmaz bir aroma verecek. Çok beğeneceğiniz bir şey olacak. Ben bunları e, tereyağıyla soslarken ikinci tepsimi koydum. Tekrar ediyorum, alt üst ayarda iki yüz derecede on dakika kadar pişmeniz yeterli. E, hazırla, yani raf, rafı orta rafa koyarsanız üzeri çok kızarmaz. Bu şekilde bir püf noktası da vermek istiyorum size. Ekmeklerim benim şu anda hazırlar servise. Peynir tabağımı da hazırladım. Videonun başında görmüştünüz. Size ekmeklerin iç kısmını da e, gururla göstermek istiyorum. Diğerleri fırında pişerken ilk şeyimi, ilk tepsimi güzelce sunuma hazırladım. Ve şimdi içinin yumuşaklığını ve pofidikliğini göreceksiniz. Ramazan'da da kullanabileceğiniz, içine köfte koyabileceğiniz, işte döner koyabileceğiniz pofidik ekmekleriniz. Üstelik fırında piştiği için de oldukça kolay. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Deneyecek olan arkadaşlarınsa ellerine sağlık. Görüşmek üzere.